Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dörtgenleri ve yamuğu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Dörtgenler. Dört kenarı ve dört köşesi olan kapalı geometrik şekle dörtgen denir. Dörtgenlerde karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. Dörtgenlerde iki tane köşegen bulunur. Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Şimdi de yamuğa geçiyoruz. En az iki kenarı birbirine paralel olan dörtgene yamuk denir. Bakın şurada bir şeklimiz var. Bu yamuktur. Şuradaki kenara yan kenar, şuradaki kenara yan kenar, şuradaki alt kenara alt taban, üst kenara da üst taban diyoruz. Yamukta paralel olan kenarlara taban, paralel olmayan kenarlara yan kenar denir. İç açıların toplamı 360 derecedir. Dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenar yamuğun özel durumudur. Burada da bir şeklimiz var. AB DC'ye paraleldir. Bakın AC ve BD köşegendir. A artı B artı C artı D eşittir 360 derecedir. Arkadaşlar dörtgenleri ve yamuğu bitirdiğimize göre bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.